Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Aslında video çekiyordum. Short videosu çekiyordum. Bu arada bakın arkadaşlar, saçlarımı boyadım. Nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber şöyle bakın arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir ev vlog videosu çekeceğim arkadaşlar. Ben bu arada bakın arkadaşlarım taşındım arkadaşlarım. O yüzden bakın arkadaşlarım, sizlerle birlikte arkadaşlarım bir ev vlog videosu çekeceğim. Hazırsanız bakın arkadaşlar, kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve muhteşem bir like atması yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Ve aşağıdan herkese arkadaşlar bir abone olsun da şu 1000 abone olalım ve size harika sürprizler şeyler bekliyor olacak. Ya arkadaşlar bakın arkadaşlar, laf fazla uzatmayın arkadaşlar, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın arkadaşlar, öncelikle bakın arkadaşlar kapıdan başlıyorum. Bak böyle bakın arkadaşlar, giriyorsunuz arkadaşlarım. Şöyle. Önce bakın arkadaşlar, burada bakın arkadaşlar yatak odası arkadaşlarım. Göstereyim arkadaşlar, şöyle yatak odası. Odamız. Şöyle. Ben genellikle şurada yatıyorum. Ama çocuk odası da var. Şurada. Şurada böyle salon. Salon arkadaşlarım burası. Bakın arkadaşlar televizyonumuz. Ve bakın arkadaşlar burada bakın benim güzel evim, bakın arkadaşlar manzarası. Manzara çok ama çok iyi. Bakın arkadaşlar. Şöyle falan. Arkadaşlar şöyle burada ocağımız var. Bakın arkadaşlar burada bakın arkadaşlar buzdolabı. Bakın buzdolabımız var. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, gidelim arkadaşlarım. Burası bakın arkadaşlar banyo. Banyomuz bakın şöyle. Bakın banyo. Bakın arkadaşlar şöyle bakın arkadaşlar. Baktığımızda bakın arkadaşlar şöyle bakın arkadaşlar. Duş kabini bakın arkadaşlar şöyle falan. Böyle. Aynı böyle. Aynı böyle. Bakın. Böyle bakın. Oynanan çok iyi. Çok iyi. Tamam arkadaşlarım, yatak odasını, mutfağımızı gösterdiğimize göre, banyomuza göre. Şimdi bakın arkadaşlar çocuk odası. Burası bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar çocuk odası. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Karanlıkken sana daha güzel değil mi? Şöyle. Karanlıkken. Çok iyi. Böyle bakın arkadaşlar.
Böyle falan. Ay ay çıkılık. Bakın, bakın, bakın arkadaşlar. Benim balkonuma bakın arkadaşlar. Bir şey bakın arkadaşlarım. Böyle falan işte. Şöyle bakın arkadaşlar. Kıyafetler falan. Yani evet, şöyle. Ya bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu arada bakın arkadaşlar, asansörde bakın göstermek istiyorum arkadaşlar. Asansörümüz de var bakın arkadaşlar. Ama asansörü göstermiyorum. Asansörümüz de zaten var arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu da bakın hocam. Bak, bakın arkadaşlar. Bu da şuradan şu araya açılıyor. Yani buraya açıyorsunuz. Burası da var. Böyle bakın makinemiz güzelce ne? Böyle falan. Ve bakın arkadaşlarım. Buranın işte bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar böyle falan arkadaşlar. Arkadaşlar. Gösterdiğim gibi bakın arkadaşlar, işte bakın arkadaşlarım böyle falan arkadaşlar. Nasıl buldunuz evimi? Ve yarın arkadaşlar bakın arkadaşlar muhteşem bir video yani kanalda olacak. Bakın bakın arkadaşlarım, bu acı biber videosunu görüyor musunuz? Hiç izlemiyorsunuz ha. Bakın abone olun ve izleyin onu. Gelecek, gelecek, gelecek. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakın, bakın, bakın. Dostum, dostum abone ol. Abone, abone dostum, abone ol. Abone. Alem bir şeysin ha. Alem, alem. Neyse. Neyse arkadaşlar. Çok fazla bakın arkadaşlar şey yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bakın arkadaşlar, pencere işte bakın arkadaşlarım. 24 saat boyunca arkadaşlarım eğer like gelirse bakın arkadaşlarım asansörde bakın arkadaşlarım 24 saat boyunca geçireceğim arkadaşlarım. Bu arada asansörde göstereceğim. Evet arkadaşlarım gösteriyorum. Bir saniye. Bakın arkadaşlarım asansörde bakın arkadaşlarım gördünüz arkadaşlarım. Asansöre bakın arkadaşlarım 24 saat boyunca bakın. Eğer arkadaşlarım bu videoya 24 saatte bakın siz atmıyorsunuz diye bakın siz atmıyorsunuz atmış olurum. 24 saatte bakın arkadaşlar 10 like gelirse bakın 10 like gelirse 20 like 20 like 10 like gelirse arkadaşlar asansörde 24 saat boyunca kalacağım. Söz ama söz ama siz atmazsanız olmaz olmaz. Evet evet arkadaşlarım. Bu arada bakın hem sohbet edelim. Gününüz nasıl geçiyor? Nasıl eğleniyor musunuz mesela? Ve bakın arkadaşlar size bakın arkadaşlar şunu göstereceğim bakın arkadaşlar. Şu nasıl güzel değil mi? Zort videolarına bakın arkadaşlar. Böyle yerler bakın arkadaşlar bakın arkadaşlar. Bir de bakın arkadaşlar bu var. Ok var.
Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Gerçekten muhteşem. Gerçekten, gerçekten, gerçekten muhteşem bakın arkadaşlarım. Evet, evet arkadaşlarım, lütfen ama lütfen like atın. Like, yeter ki like ve yeter ki like ve abone olun. Abone, abone atın lütfen arkadaşlarım. Arkadaşlarım size bir de bakın bir şey söyleyeceğim arkadaşlarım. Artık bence bakın arkadaşlarım videomuzun sonuna gelelim arkadaşlarım. Bu kadar işte bakın arkadaşlarım. Gösterdim. Güzel evim, yeni evim ve asansörü de var. Gösterdim zaten şimdi. 24 saatte eğer bakın arkadaşlar bu video bakın arkadaşlarım 10 like, 20 like, 10 like gelirse, çünkü siz çok atmıyorsunuz. Eğer siz fazla fazla isterim ha. Lan. İşte bakın arkadaşlarım asansörü 24 saat boyunca kalın, söz ama söz. Size söz veriyorum, söz veriyorum. Ve bakın arkadaşlarım, artık bakın arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Yeni videolar artık gelecek arkadaşlarım. Her gün arkadaşlar 18.00'da yeni videolar gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın 18.00, bakın 18.00 18.00. Daha yeni videolar gelecek arkadaşlarım. Bakın bakın arkadaşlar video fikirlerine bakın arkadaşlar yorumlarda. Şey yaparsanız yazarsınız. Onun üzerine bakın arkadaşlar korku olur, komedi olur. Her video ama her videoyu çekeceğim. Söz veriyorum. Evet arkadaşlarım kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Bakın bakın ben o videoyu bakın arkadaşlar söz için koymuyorum. Kafanızı sokun lütfen. Kafaya girsin girsin. Evet arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere akşam. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bakın arkadaşlarım Almanya'dan en acı biber geldi. Bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar 3, 2, 1.
Arkadaşlar. Çok kötü. Oh.